Arkadaşlar merhaba. 28 Ekim gidiyoruz.
Ekim 2020.
Nereye gidiyoruz zaten?
Bosphorus.
Bosphorus Kürek, yani bir çeşit <laughs> Boğaz'da yarım saat içerisinde kano keyfi yaşayacağız.
Yani sizin anlayacağınız dilde
Daha öncesinden yer ayırttık. Bir saat boyunca Boğaz Köprüsü'nde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün altına doğru giderek kürek çekeceğiz.
kürek çekeceğiz.
Efsane bir deneyim olacak bizim için. Çok heyecanlıyız. Daha önce kürek çektiğim, Erhan da daha önce kano kullanmış. Kanoya benzer başka bilenler bilir. Paddle'lar var. Paddle kullanmış.
Paddle.
Paddle.
Paddle'lamak. Yani şu an Türkçe'de fazla yok ama
Paddle'lamak. Boğaz'da yapacak olmak bizim için büyük bir deneyim olacak.
o tabii daha farklı bir tat ve doku katıyor Akın'ım.
Çok keyifli.
Heyecanlandırıyor bizi de.
Aynen. Bakalım gelişmelerini paylaşacağız. Küçük küçük böyle videolar çekip hem gittikten sonra da oradaki arkadaşlarla da çekeriz. Yapmak isteyenler olursa onlara da ışık tutmuş olur. Aynı zamanda da anılarımızı biriktirmeye devam etmiş oluruz.
Kanalıma abone olursunuz.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar mekana geldik. Burası Göksu mu hocam burası?
Anadolu Hisarı, Göksu Deresi.
Anadolu Hisarı, Göksu Deresi. Hangisini bineceğiz? Hangisi yani?
Hangisini tercih ederseniz.
Bir tanesini bineceğiz ve Boğaz bizi bekliyor.
Teknem sola dönüyor. Sağ tarafa dönmek istediğim zaman sol taraftan kürek çekip.
Hocamız bize gerekli teorik eğitim verdi.
Şimdi uygulamaya geçiyoruz.
Şimdi uygulamadan önce güvenlik. Yani can yeleği mi hocam?
Evet.
Can yeleğini giyiyoruz. Hazırız. Hadi bakalım.
Evet.
<laughs>
Tabii benden gördüm bilme tekniğini.
Ya bırak ya. Şimdi alalım şunu ya. Aa, bunların üstünü kapatacağım ben. Mantıklı. Şöyle.
Evet, iyi olur.
Etek yapıyorum, evet.
Tamam.
Kendi eteğimi kendim yapıyorum arkadaşlar.
Vay.
Ekin Hoca vermedi bize.
O zaman ben de yapayım.
Etek.
Küreklerimizi de alalım.
Kafamın üzerine kaldı. Nasıl dinlemişim?
Güzel, gayet güzel.
Hadi bakalım. Hazırız. Teşekkür ederim hocam. Sağ ol. Şu anda iki kano, iki eğitmen ve iki katılımcı olarak maceraya başladık. İnanılmaz bir deneyim ya. Çok keyifli bir şey Erhan.
Aynen öyle, buraya Boğaz'da.
Boğaz'da kapışıyor muyuz? Hocam kürekleri aynı anda çekmemiz gerekiyor değil mi normal?
Ya ben size uyuyorum.
Siz beni takip ediyorsunuz, tamam.
Bizim arkaya oturmamızın da sebebi bu. Hani size rahat sağlayabilir.
Evet. Bizim gemi biraz sola çekiyor galiba kaptan.
Ve onu ben bilerek ayarladım.
Ha tamam.
Son.
Çok heyecanlıyım. Burada sağda solda mekanlar var. Gelmek isteyen kahvaltısını da yapabilir aynı zamanda. Yemeğini yiyebilir. Hem spor hem gezi. Güzel bir hafta sonu veya hafta içi etkinliği olarak da düşünebilirsiniz. Ya da bu işe gönül verdiyseniz eğer bu işin eğitimini alarak geliştirebilirsiniz de aynı zamanda. Karşıdan kocaman bir transatlantik mi deniyor? Gemi gidiyor arkadaşlar. Dönelim mi hocam?
Evet, sağa doğru.
Hadi dönelim. Evet dönüyoruz ve Erhan Boğaz'a çıkmaya 10 metre.
Bakın karşıda Boğaz Köprüsü. Hemen bu tarafta koca bir gemi var. Biz de devam ediyoruz. Woo, dalga var.
Evet. Kayıtta mısın?
Kayıttayım şu anda. He? Foto mu? Tamam.
Balon saatlerinde genelde daha durgun oluyor o yüzden.
Bence de.
İşte öğleden sonra, akşamdan sonra biraz daha
Fazla mı açıldık ya?
Kuş çekebilirsin.
Tamam. Demet Akalın mekanı var şurada, değil mi?
Aynen. Evet, tam şeyde.
Neydi? Kerahan mıydı neydi?
Kiran olması lazım. Öğretmen evinin hemen geri.
Oo, harikasın Akın Koç.
Orada da eski tapu imar durumlarıyla alakalı bir mevzu var.
Akın'ım adamın şurada evi var. Arkanda Rumeli Hisarı.
Ne kadar devam edeceğiz?
Hemen hemen köprünün altına kadar gidiyoruz.
Tamam.
Oradan dönüşe geliyor.
Biz aslında yarın gelecektik. Yarın gelecektik ama şey yaptık.
Geldiğimiz daha yok.
Bugün aldık, evet. Evet. Arkadaşlar şu an bir dalga çıktı hocam. Bakın şu büyük dalga. Bu, evet, bundan bahsediyorsun değil mi?
Ölü dalga.
Köpürmeyen. Erhan. Erhanlar geri kaldı. Evet, efsane bir dalga çıktı. Çok keyifli şu anda. Bunun tehlikesi yok değil mi hocam?
Yok yok, bu dalgaları
Yavaş yavaş bizi şey yapıyor, sallıyor ufak ufak.
altımızdan geçiyor.
Alttan yaklaşık bir öyle tahmin ediyorum ki 50-60-70 santim kalkıyoruz he.
Tabii tabii kalkıyor.
Pek belli olmuyor ama şu mesela küçük ama az önceki bir 70-80 santim kaldırdı bizi yukarı. Erhan yarın gelsek yapamayabilirdik. Hava bozacak.
Evet, yani öyle olduğunu tahmin ediyorum inşallah. Gayet çok güzel ya. Vallahi şu an çok güzel. Erhan, bu açıdan bakınca var ya 30 km hızla gidiyormuş gibisin. Çekiyor olması lazım. Aha. Evet. İnşallah çekiyordur.
Sağ ol Mustafa.
Tamam. Arkadaşlar şu anda tam Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün tam altındayız. Efsane bir şey bu yaptığımız. Herkese tavsiye ederim. Berk Hocam, her şey yolunda mı?
Merhabalar.
Evet. Erhan, keyifler nasıl?
Fantastik.
Fantastik. Arkadaşlar şu anda hocam derinlik kaç? 70 metre var mı?
Burası yaklaşık 50 metre var.
50 metre civarı derinlik var şu anda altımızda ve suya oturuyor gibiyiz ya. Efsane bir şey bu kano işi. Suya çok yakın. Dolayısıyla başka tekneyle ya da işte takayla, başka ne onların ismi? İşte
Akın gemiyi çeksene.
Yolcu
motorla, işte vapurla falan böyle alamayacağınız bir haz alıyorsunuz bundan, keyif alıyorsunuz. Bu arada arkamızdan geçen ama Erhan baksana. Şuna bak. Efsane. Ve bunun dalgası gelecek bize biraz. Ne?
Fena. Ben de onun dalgası tatlı olur ama büyük.
Bunun dalgası gelecek bize. Bu arada kameraya bir şey oldu. Heh. Arkadaşlar koca efsane bir şey. Efsane bir şey geçiyor Erhan. Bakın birazdan Erhan dalga gelecek.
O Akın var ya.
Bayağı önümüzde de martılar uçuyor.
Yalnız bu kadın benden bu videoyu isteyebilir.
Küreğimizi çektiğimiz zaman şöyle düz tutarsanız
Tamam. Tamam.
Bosphorus kürek. Eski köprünün altında kimseler. O.
Sağ küreğini suya batırıp geriye doğru çekiyorsun freni.
O frenleme döndürme mi bu?
Aynen. Ani fren yapmak istediğin zaman o şekilde.
Şey çok iyiydi falan desene. Hocanın tekniği çok iyi falan desene.
Çok iyiydi.
Beklediğimden çok iyi falan. Ben böyle birini görmedim.
Siz daha önce indiniz bence ya. Abi biraz işi biliyor gibi.
Sen zayıfsın ya Akın.
Olmuyor ya.
<laughs> İnşallah. Ulan düşsen ne gülerim ya. Keşke düşsen ya.
Yani öyle bir şey istemem ben de.
Yani
Arkadaşlar Berk Hoca, Mustafa Hoca, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Mustafa.
Rica ederiz.
Instagram Bosphorus kürek.
Erhan Hoca. Bu arkadaşlar, genç arkadaşlar da işin mutfağından gelen arkadaşlar.
İmparator.
Yani performans sporcusuyken değil mi?
Evet.
Şimdi eğitmenliğini yapıyorlar. Bosphorus Kürek arkadaşlar. Neresi burası? Beykoz. Beykoz'da
Anadolu Hisarı'nın.
Beykoz Anadolu Hisarı.
Anadolu Hisarı'nda Göksu Deresi. Diğer ayrıntıları falan açıklamaya koyarız. Bizim turumuz tamamlandı. Erhan kahvaltı mı yaparız? Bir şeyler yaparız herhalde.
Yeriz bir şeyler ya.
Hadi bakalım.